Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni video açılış hareketimi yapacağım. Şimdi yapıyorum. Dur. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yok bu da değil. Dur. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video çekeceğiz. Böyle bir açılış yapacağım. O yarın, bu akşam ya da başka bir akşam saat 18.06 gibi. Yaz 18 2.00'da bir video yapacağım. Ya da 6 06 2 nokta üst üste nokta nokta, daha doğrusu 00'da bir video yapacağım arkadaşlar. Yarın, ondan sonraki gün video atacağım. Ama kapılarını söyleyin. Şikayet edeceğim onu. Çünkü hep korku şeyleri yapıyorlar. Herobrine var. Ondan sonra yok büyücümüş, yok öylemiş, yok böylemiş. Ben sıkıldım artık ya. Ben sıkıldım. Ya şikayet edin arkadaşlar. Ya da gidin söyleyin, korku filmi yapmayın deyin. Yoksa bu böyle olmayacak arkadaşlar. Neyse, yarın görüşürüz. Bye.